İzmir'de. Ve bazıları için bu çok keskin bir geçiş, bir dönüş. Çünkü Baykal'ın istifa ettiği basın toplantısında sizin haykırışınız, gözyaşı dökmeleriniz, babamı kaybetmiş gibi oldum diye bu durumdan duyduğunuz üzüntüyü dile getirmeniz, sonra Kılıçdaroğlu'nun seçilmesinden önce Baykal adına yaptığınız girişimler herkesin aklında. Bu görüntüler de nitekim oradan. Şimdi yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir numaralı rakibinden aday olduğunuz zaman bu yadırganıyor haliyle. Bunu nasıl açıklıyorsunuz?
Evet, net bir şekilde açıklayayım. Öncelikle herhalde benim dönüşüm Sayın Kılıçdaroğlu'nun cemaate yaklaşması kadar keskin bir dönüş değildir. Paralel örgüte yaklaşması kadar keskin bir dönüş değildir. İkincisi benim ağlamam. Ben öyle bir aileden geldim. Dava arkadaşlarımı, yol arkadaşlarımı makam ve mevki uğruna satmam. Sayın Kılıçdaroğlu gibi Sayın Baykal'ın evine gidip aday olmam. Ondan sonra aday olacak dönüşleri yapmam. MYK'da ben o kirli koltuğa oturamam. Ondan sonra gidip aday olmam. Benim oradaki ağlamamın bir başka sebebi de vardı. Ben o günkü şartlarda Türkiye'nin geleceğini az çok okuyabiliyordum. Sizin medya grubunun, Türkiye CHP'nin, sizin medya grubunuzun eline geçeceğini bildiğim için biraz da ondan da dolayı hıncımdan ağlıyordum. Yani eğer ben Baykal orada giderse bir gün bizim parti...
Nasıl olmuş o iş Savcı Bey? Savcı Bey şimdi bir dakika, lütfen ithamlarımızı ölçülü olalım. Ve burada birbirimizi kırmak üzerine yayına davet edildiğiniz yerde lütfen bir dakika.
Siz de ölçülü olacaksınız efendim, ölçülü karşı...
Lütfen yayına davet edildiğiniz yerde asgari etik kurallarını çiğnemeden birbirimizle muhatap olalım.
Yani sizin gibi konuşmak zorunda değilim.
Yani bu yayın tatsızlıkla ilerlemesin.
Efendim o zaman siz
Ben size bir ithamda bulunmadım.
o görüntüleri verince
Durumunuzu açıklamanız için sizi davet ettim. Lütfen siz o ölçüde eğer şey yaparsanız.
efendim siz doktor değilsiniz, benim durumumu teşhis etmek niye bu kadar sizi ilgilendiriyor? Çünkü siz bu yayın grubu olarak bugüne kadar Türkiye'nin birliği, beraberliği için hiçbir çaba sarf etmediniz ki. Ne zaman ki bir nifak sokmak için işinize bir şey geliyorsa onu değerlendiriyorsunuz. Beni de onun için çağırmışsınız ama ben o çağırdığınız insanlardan değilim. Gittiğim her yerde aynı konuşurum. Dolayısıyla ben gelirken bile Aydın Doğan grubunun beni çağırmasının sebebi beni çok sevdiklerinden, övdüklerinden falan değil.
Savcı Bey, sizin şahsiyetiniz, siyasi kimliğiniz, siyasette tuttuğunuz ağırlık, siyasette kapladığınız ağırlık ülkede herhangi bir kişinin nifak sokması için işe yarayacak bir ağırlık değil.
Böyle bir yayın için çağırdıklarını biliyorum.
Öncelikle isterseniz bunun bir farkına varın da. Siz yanaştığınız partide İstanbul'da, İzmir'de 7.
Vallahi ben sizin
sıradan aday gösterilmiş bir insansınız. Yani eğer bu kadar makbul bir insan olsaydınız sizi 7. sıraya koymazlardı herhalde, değil mi?
Yani eğer böyle saygısızca konuşacaksanız bunun da cevabını alırsınız.
Ben zaten sizden çok makbulum. 7. sıra benim nöbet yerimdir. Ben Türkiye'nin savcılarından sonra Berkin Elvan için attığınız tweet'i bildiğim için sizin ne kadar makbul olduğunuzu biliyorum. Dolayısıyla benim makbuliyetimi ölçecek kadar bir makbul adam olmadığınızı biliyorum.
Ha bunu söylemek için zahmet edip de yayına gelmeseydiniz, sizi davet ettiğim zaman o zaman bunu telefonda konuşsaydık.
Sayın Cabas. Sayın Cabas, siz de zahmet edip çağırmasaydınız.
Bunu Türkiye'nin önünde yapmakla gerçekten bir şov yapmak niyetinde olduğunuz anlaşılıyor.
Ben sizin ne kadar makbul bir insan olduğunuzu biliyorum.
Ama bunu bana söylerseniz de ağzınızın payını alırsınız.
Ben sizin Türkiye'yi ne kadar karıştırmak istediğinizi biliyorum. Sizin Doğan grubunuzu biliyorum.
Bu terbiyesizliği de sizinle daha fazla sürdürmeyeceğim.
Sizin manşetlerinizi biliyorum.
Çünkü sizin yaptığınız şey davet edildiğiniz yerde ev sahibine hakaret etmek.
Gezi'deki duruşunuzu biliyorum. Siz Türkiye düşmanı yayın yapan bir kuruluşsunuz.
Bunun da üstelik yaptığınız şeylerin en ayıbı olduğunu söyleyemem.
Beni niye çağırıyorsun o zaman? Beni çağırıp susturacak mısın?
Bugüne kadar hiç de öyle iyi ve saygıdeğer bir profil çizmediniz.
Beni Kılıçdaroğlu'yla mı karıştırdın? Ben Türkiye sevdalısı bir insanım.
Türkiye sevdanızı alın o zaman, çok güzel yeni partinizde kanıtlayın.
Mirgün Cabas, sen beni durduramazsın. Metin Hoca, Mirgün Cabas.
Ama bunu davet edildiğiniz yerde ev sahibine hakaret ederek yapmayın.
Sizin Türkiye için neler yaptığınızı biliyorum. Sizin Türkiye'nin aleyhine neler çevirdiğinizi biliyorum.
Şimdi de rica ediyorum sizden, ya siz sesinizi kesin ya da ben sizi yayından alacağım.
Sizin Almanlarla nasıl çalıştığınızı biliyorum. Eğer sesimi kesmezsen tartışalım.
Arkadaşlar lütfen savcı Sayan'ı yayından alın. Teşekkür ederim.
Savcı Sayan, iyi akşamlar.
Buyurun. İyi akşamlar, iyi akşamlar Turgay Bey.
Şimdi Twitter'dan Savcı Sayan bir yayında Mirgün Cabas'ı hakladı, kavga çıktı vesaire gibi iddialar vardı. Ben de arkadaşlara dedim ki hemen bağlayın, detaylarını sizden alabilir miyiz?
Şimdi Mirgün Cabas Bey biraz önce beni programa çağırdı. Her şey oluyor programına. Dolayısıyla ben programa gittim. Ben Ankara'da, o da İstanbul'daki stüdyodaydı. Bana önce o CHP dönemindeki görüntülerimi ve Baykal'la ilgili dostluğumuzu ve o ağlama sahnesini gösterdi. Şimdi dedi ki siz AK Parti'den adaysınız, böyle ağlıyordunuz. Yani beni itibarsızlaştırmak için bir soru sordu. Ben de dedim ki herhalde benim dedik çok keskin olmadı mı? Ben de dedim benim herhalde keskinliğim Kılıçdaroğlu'nun paralel örgüte yakınlaşması, Baykal'a söz verip ondan sonra aday olması kadar keskin bir dönüş olmamıştır dedim. Fakat dedim orada ağlamamın bir başka sebebi daha vardı. Ben şöyle bir şey düşündüm. Eğer CHP Baykal'ın elinden çıkarsa CHP yönetiminin sizin patronunun ve medyanın hakimiyetine gireceğini bildiğim için Türkiye adına ağladım. Ben biliyordum Doğan grubu ve medyası CHP'yi yönetecek ve ülkenin zararına olacak. Dolayısıyla benim ağlamam biraz da ondandı. Ben böyle söyleyince beyefendi de işte ya sen bunları konuşacaksan niye geldin? Dedim ki siz beni çok sevdiğinizden dolayı çağırmadınız. Siz herhalde dediniz ki biz bir nifak koyabilir miyiz?
<laughs> Çok güzel.
Zaten siz hep bunu yapıyorsunuz. Gezi'de bunu yaptınız. Başka yerlerde bunu yaptınız. Siz Türkiye'nin aleyhine ne varsa onlarla uğraşıyorsunuz. Yazıktır, bir günde Türkiye'nin birliği ve beraberliği için çalışın. Bunları söyledim. Aramızda işte bunlar gelişti. Ondan sonra dedi ki sen çok makbul adam olsaydın seni 7'ye koymazlardı. Ben de dedim ki bütün yerler benim için makbuldür. Fakat Berkin Elvan tweet'i atan sizden daha makbul olduğum kesindir.
Of.
Siz benim makbuliyetimi de ölçecek kadar da makbul bir adam değilsiniz. Siz ve patronunuz medya grubunuz sürekli bu ülkeye ihanet ediyorsunuz. Siz Metin Ucalar Gezi'de başka yerlerde sizin Türkiye'nin aleyhine ne kadar çalıştığınızı biliyoruz. Biz sizi tanıyoruz. Bunları da artık biz biliyoruz. Böyle bir kavga oldu ve yayını kesti. Ben kesme dedim yayını. Karşılıklı tartışalım. Kusura bakmayın dedi. Sizi keseceğim dedi yayını. Ben dedim ki niye kesiyorsun? Yayını hemen kesti. Bir şey daha söyledi. Daha doğrusu itiraf etti. Siz telefonda böyle konuşacağınızı bize söyleseydiniz çağırmayacaktık. Yani daha önce konuklarını herhalde telefonda yönlendirip öyle getiriyorlar huzurlarına. Ben dedim ki ben her çıktığım televizyonda aynı konuşurum. Sizin buraya geldim diye sizin gibi konuşacak bir kişiliğim yok dedim. Böyle tabii şu anda hatırlayamadım ve çok sert cevap verdiğim noktalar oldu ama sözlerimi tamamlamama o demokratik bir düzeni istiyoruz, demokrasi aşıyız diyen CNN'in yönetimi hemen yayını kesti, sesimi kesti. Önce biraz kıstı sesimi, Mirgün Cabas'ın sesi benden daha çok çıksın diye. Ondan sonra da yayını kesti. Ama ben söyleyeceklerimi söyledim.
İzmir'de ve bazıları için bu çok keskin bir geçiş, bir dönüş. Çünkü Baykal'ın istifa ettiği basın toplantısında sizin haykırışınız, gözyaşı dökmeleriniz, babamı kaybetmiş gibi oldum diye bu durumdan duyduğunuz üzüntüyü dile getirmeniz, sonra Kılıçdaroğlu'nun seçilmesinden önce Baykal adına yaptığınız girişimler herkesin aklında. Bu görüntüler de nitekim oradan. Şimdi yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir numaralı rakibinden aday olduğunuz zaman bu yadırganıyor haliyle. Bunu nasıl açıklıyorsunuz?
Evet, net bir şekilde açıklayayım. Öncelikle herhalde benim dönüşüm Sayın Kılıçdaroğlu'nun cemaate yaklaşması kadar keskin bir dönüş değildir. Paralel örgüte yaklaşması kadar keskin bir dönüş değildir. İkincisi benim ağlamam. Ben öyle bir aileden geldim. Dava arkadaşlarımı, yol arkadaşlarımı makam ve mevki uğruna satmam. Sayın Kılıçdaroğlu gibi Sayın Baykal'ın evine gidip aday olmam. Ondan sonra aday olacak dönüşleri yapmam. MYK'da ben o kirli koltuğa oturamam. Ondan sonra gidip aday olmam. Ben gelirken bile Aydın Doğan grubunun beni çağırmasının sebebi beni çok sevdiklerinden, övdüklerinden falan değil.
Savcı Bey, sizin şahsiyetiniz, siyasi kimliğiniz, siyasette tuttuğunuz ağırlık, siyasette kapladığınız ağırlık ülkede herhangi bir kişinin nifak sokması için işe yarayacak bir ağırlık değil.
Böyle bir yayın için çağırdıklarını biliyorum.
Öncelikle isterseniz bunun bir farkına varın da. Siz yanaştığınız partide İstanbul'da, İzmir'de 7.
Vallahi ben sizin
sıradan aday gösterilmiş bir insansınız. Yani eğer bu kadar makbul bir insan olsaydınız sizi 7. sıraya koymazlardı herhalde, değil mi?
Yani eğer böyle saygısızca konuşacaksanız bunun da cevabını alırsınız.
Ben zaten sizden çok makbulum. 7. sıra benim nöbet yerimdir. Ben Türkiye'nin savcılarından sonra Berkin Elvan için attığınız tweet'i bildiğim için sizin ne kadar makbul olduğunuzu biliyorum. Dolayısıyla benim makbuliyetimi ölçecek kadar bir makbul adam olmadığınızı biliyorum.
Ha bunu söylemek için zahmet edip de yayına gelmeseydiniz, sizi davet ettiğim zaman o zaman bunu telefonda konuşsaydık.
Sayın Cabas. Sayın Cabas, siz de zahmet edip çağırmasaydınız.
Bunu Türkiye'nin önünde yapmakla gerçekten bir şov yapmak niyetinde olduğunuz anlaşılıyor.
Ben sizin ne kadar makbul bir insan olduğunuzu biliyorum.
Ama bunu bana söylerseniz de ağzınızın payını alırsınız.
Ben sizin Türkiye'yi ne kadar karıştırmak istediğinizi biliyorum. Sizin Doğan grubunuzu biliyorum.
Bu terbiyesizliği de sizinle daha fazla sürdürmeyeceğim.
Sizin manşetlerinizi biliyorum.
Çünkü sizin yaptığınız şey davet edildiğiniz yerde ev sahibine hakaret etmek.
Gezi'deki duruşunuzu biliyorum. Siz Türkiye düşmanı yayın yapan bir kuruluşsunuz.
Bunun da üstelik yaptığınız şeylerin en ayıbı olduğunu söyleyemem.
Beni niye çağırıyorsun o zaman? Beni çağırıp susturacak mısın?
Bugüne kadar hiç de öyle...
Beni Kılıçdaroğlu...
Dedik çok keskin olmadı mı? Ben de dedim benim herhalde keskinliğim Kılıçdaroğlu'nun paralel örgüte yakınlaşması, Baykal'a söz verip ondan sonra aday olması kadar keskin bir dönüş olmamıştır dedim. Fakat dedim orada ağlamamın bir başka sebebi daha vardı. Ben şöyle bir şey düşündüm. Eğer CHP Baykal'ın elinden çıkarsa CHP yönetiminin sizin patronunun ve medyanın hakimiyetine gireceğini bildiğim için Türkiye adına ağladım. Ben biliyordum Doğan grubu ve medyası CHP'yi yönetecek ve ülkenin zararına olacak. Dolayısıyla benim ağlamam biraz da ondandı. Ben böyle söyleyince beyefendi de işte ya sen bunları konuşacaksan niye geldin? Dedim ki siz beni çok sevdiğinizden dolayı çağırmadınız. Siz herhalde dediniz ki biz bir nifak koyabilir miyiz?
<laughs> Çok güzel.
Zaten siz hep bunu yapıyorsunuz. Gezi'de bunu yaptınız. Başka yerlerde bunu yaptınız. Siz Türkiye'nin aleyhine ne varsa onlarla uğraşıyorsunuz. Yazıktır, bir günde Türkiye'nin birliği ve beraberliği için çalışın. Bunları söyledim. Aramızda işte bunlar gelişti. Ondan sonra dedi ki sen çok makbul adam olsaydın seni 7'ye koymazlardı. Ben de dedim ki bütün yerler benim.
Benim oradaki ağlamamın bir başka sebebi de vardı. Ben o günkü şartlarda Türkiye'nin geleceğini az çok okuyabiliyordum. Sizin medya grubunun, Türkiye CHP'nin sizin medya grubunuzun eline geçeceğini bildiğim için biraz da ondan da dolayı hıncımdan ağlıyordum. Yani eğer ben Baykal oradan giderse bir gün bizim parti...
Nasıl olmuş o iş Savcı Bey? Savcı Bey şimdi bir dakika, lütfen ithamlarımızı ölçülü olalım. Ve burada birbirimizi kırmak üzerine yayına davet edildiğiniz yerde lütfen bir dakika.
Siz de ölçülü olacaksınız efendim, ölçünü karşı...
Lütfen yayına davet edildiğiniz yerde asgari etik kurallarını çiğnemeden birbirimizle muhatap olalım.
Yani sizin gibi konuşmak zorunda değilim.
Yani bu yayın tatsızlıkla ilerlemesin.
Efendim o zaman siz
Ben size bir ithamda bulunmadım.
o görüntüleri verince
Durumunuzu açıklamanız için sizi davet ettim. Lütfen siz o ölçüde eğer şey yaparsanız.
efendim siz doktor değilsiniz, benim durumumu teşhis etmek niye bu kadar sizi ilgilendiriyor? Çünkü siz bu yayın grubu olarak bugüne kadar Türkiye'nin birliği, beraberliği için hiçbir çaba sarf etmediniz ki. Ne zaman ki bir nifak sokmak için işinize bir şey geliyorsa onu değerlendiriyorsunuz. Beni de onun için çağırmışsınız ama ben o çağırdığınız insanlardan değilim.
Gittiğim her yerde aynı konuşurum. Dolayısıyla Kılıçdaroğlu'yla mı karıştırdın?
İyi ve saygıdeğer bir profil çizmediniz.
Ben Türkiye sevdalısı bir insanım.
Türkiye sevdanızı alın o zaman, çok güzel yeni partinizde kanıtlayın.
Mirgün Cabas, sen beni durduramazsın. Metin Hoca, Mirgün Cabas.
Ama bunu davet edildiğiniz yerde ev sahibine hakaret ederek yapmayın.
Sizin Türkiye için neler yaptığınızı biliyorum. Sizin Türkiye'nin aleyhine neler çevirdiğinizi biliyorum.
Şimdi de rica ediyorum sizden, ya siz sesinizi kesin ya da ben sizi yayından alacağım.
Sizin Almanlarla nasıl çalıştığınızı biliyorum. Eğer sesimi kesmezsen tartışalım.
Arkadaşlar lütfen savcı Sayan'ı yayından alın. Teşekkür ederim.
Savcı Sayan, iyi akşamlar.
Buyurun. İyi akşamlar, iyi akşamlar Turgay Bey.
Şimdi Twitter'dan Savcı Sayan bir yayında Mirgün Cabas'ı hakladı, kavga çıktı vesaire gibi iddialar vardı. Ben de arkadaşlara dedim ki hemen bağlayın, detaylarını sizden alabilir miyiz?
Şimdi Mirgün Cabas Bey biraz önce beni programa çağırdı. Her şey oluyor programına. Dolayısıyla ben programa gittim. Ben Ankara'da, o da İstanbul'daki stüdyodaydı. Bana önce o CHP dönemindeki görüntülerimi ve Baykal'la ilgili dostluğumuzu ve o ağlama sahnesini gösterdi. Şimdi dedi ki siz AK Parti'den adaysınız, böyle ağlıyordunuz. Yani beni itibarsızlaştırmak için bir soru sordu. Ben de dedim ki herhalde benim